Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Türk Edebiyatı'nın Mikro Boyutta 11 Kısa Hikaye serisinde 7. sırada Yakamoz Avına Çıkmak kitabından Acı Yağmur isimli öyküsüyle Necati Tosuner yer alıyor. 1944 yılında Ankara'da dünyaya gelen Necati Tosuner, orta öğrenimini İstanbul Pertevniyal Lisesi'nde tamamladıktan sonra bir süre basın ilan kurumunda çalıştı. 1977'de Derinlik Yayınlarını kurduysa da kısa sürede kapattı ve reklam yazarlığına başladı. Hikaye yazmaya 1963 yılında başlayan Tosuner'in ilk hikayeleri Ankara'da yayınlanan gazetelerde çıktı. Hikayeleriyle birçok ödül kazandı. Necati Tosuner, küçürek öykü için oluşturduğu ve yine küçürek öykü tadındaki tanımlarıyla önemli bir yazarımızdır. Öykünün romandan çok şiire yakın durduğunun bir kanıtı olduğunu düşünen Necati Tosuner'e göre küçürek öykü şiirseldir ve belki de bu yüzden yere bakan, yürek yakandır. Öyküleri küçürek öykünün gereğine uygun olarak kısa ve tek konu etrafında gitmektedir. Tematik olarak çeşitlilik yapmaz. Aliterasyondan yararlanarak ritimli ve ahenkli metinler oluşturur. Şimdi kitaptan yine kısa bir bölüm. Bir zamandır ablam annemin kafayı üşüttüğünü söylüyordu. Ben pek üzerinde durmadım. Evet, ablam da haklı. Yaşlı bir kadınla her gün aynı evde olmak kolay değil. Dün pazardı. Şöyle bir uğradım onlara. Biraz kaynattık işte eskilerden falan. Ama kalktım gidiyorum, elini öptüm annemin. "Oğlum bir daha gelişinde anneni de getir," dedi. İçimdeki yangın gözlerimi yaşarttı. Ablamın yüzüne bakmadan kaçarcasına çıktım evden. Yağmura sığındım dışarıda. Bu enteresan bir kitap olabilir. Hemen bunu alınacaklar listesine ekliyorum. Bakalım sizler de aynı görüşte misiniz benimle? Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.